Şampiyonlar Ligi'nin dördüncü haftasında Eintracht Frankfurt ile karşılaşacak olan Napoli'de teknik direktör Antonio Conte maç öncesi açıklamalarda bulundu. bir ila sıfır kazanalım yeter. Şampiyonlar Ligi'ndeki kaderleri hakkında konuşan Conte, onlardan bir gol daha fazla atmayı hayal ediyorum. Benim için bir ila sıfır ya da dört üç kazanmak fark etmez, kazanmak yeterli, dedi. Galatasaray sözleri. Eintracht Frankfurt'un evinde Galatasaray'ı beş bir yendiği maça değinen Conte, Galatasaray'a karşı beş gol atan bir takımla karşılaşacağımızı biliyoruz. Bundesliga zorlu bir lig ve Eintracht Frankfurt da ligde iyi gidiyor. Elimizdeki kartlar oynamalıyız. Sözlerini sarf etti. Ben sakinim, maçın önemli olduğunu ancak sakin olduklarına dikkat çeken İtalyan teknik adam, bizim için önemli bir maç ama ben sakinim. Zihinsel olarak güçlü bir grubumuz olduğunu biliyorum ve cumartesi günü Como maçında bunun mükemmel bir kanıtını verdik. İfadelerini kullandı. İkisi de aynı puanda. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin dördüncü haftasındaki Napoli Eintracht Frankfurt mücadele öncesi iki takımın da Şampiyonlar Ligi'nde üçer puanı bulunuyor.